Acaba?
Vallahi bir akşam yemeğe çıkın siz.
Evet.
İyi gidiyorsunuz.
Vallahi gideriz, ne var ki?
Sopamı bir alayım. Gel buraya gel.
E şimdi bu makyajın hakkını kim yiyebilir ki?
gel. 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 Emine Hanım gelir misiniz? Gözükmüyor.
Hayır, hep beraber gelmiyor.
Hayır hayır göremiyormuş, ondan diyorum. Göremiyormuş ya.
O, onunla şu anda kendi oynadı.
Bak, bak, bak. Ne oynadı?
Bakın şimdi kendi oynadı zaten.
Ben oradan gördüm yarım saattir.
Hayır ya bakın bir şey söyleyeyim mi?
Bu saç şimdi saç mı? Bu saç.
Saç değil mi? Ne bu?
Bu ne bu?
Ramazan Bey.
Ne bu? Gazoz kapağı mı?
Sayın Kadir İnanır.
Bunu kuaföre mi gitmesi lazım?
Efendim?
Bunu kuaföre mi gitmesi lazım?
Evet.
Ha?
Oraya kalp yapması için, buradaki detayı yapması için, hepsi için.
Ya sen makası yapamayan adamsın. Kalbi niye yapıyorsun? Kalp yakışır mı sana ya?
Yapabilmiş mi?
Yapması için.
Önemli olan o Ramazan Bey.
Ya ya?
Yapabilmiş mi? Evet yapmış.
yapması için kuaföre gitmesi gerekir.
Biz baktığımız zaman kalp görüyoruz buradan.
Bak, bak. Yani şunu buraya toplamak tepeye.
Evet.
Sanat mı bu?
Sanat tabii. Zaten ya...
Sanat mı bu? Ya tepeye toplamak sanat mı?
Sanat tabii. Ne ya? Yanına da kalp yapmak sanat tabii.
Seni abin olarak beni görüyorsan git şu çocuğun yanından eğitim al, temiz saç topla.
Ha. Çok mu çok mu beğendin saçı?
Ya arkadaş ya bunu ben anlamadım. Arkada kendi topladı geldi zannettim ben modeli.
E taç var, şey var, kalp var orada.
Kalbi de kendi toplamış zaten.
demiyorum hayatım. Ben şurayı diyorum ya, şurayı diyorum ya.
Tamam.
Yani-
Burayı öyle de ayıramazdı kendisi. Bak burada burayı ben düz ayırmayı da bilirdim.
Ne yaptın burayı
Ama kaynaklar var. Kaynaklar var. Buraya da krepe yaptım, volüm verdim.
Ha.
Yani Ramazan kaynaklar görünüyor mu diyorsun onu mu?
Buraya kalp
Onun
Kaynak görünüyor bir o kadar basit toplama ki Allah aşkına yani bu bununla bir şey bir yere gidilmez.
Görünmüyordu, görünmüyordu. Şimdi açtınız, göründü.
Efendim?
Bununla bir yere gidilmez.
Gidilmez değil mi?
Gidilir
Sizin vizyonunuz bu kadar Ramazan Bey.
Gidilir mi?
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Sadece meraktan soruyorum aslında Ferit.
Bu kadar basit olamaz ya. Bir de beğeniyorsun ya. Sana da yazıklar olsun.
Evet beğeniyorum. Çünkü önemli olan...
Benim de adım Tatar Ramazan, ben bu oyunu bozarım.
Kusur bile bulmadı. Ha. Dün kusursuz saç olmazdı. Bugün kusursuz diyor.
Bu ne ya?
Sonuç olarak...
Bu kadar olmaz.
pardon, Çok özür diliyorum.
Ya abi, Hani her şeyi biliyorsun, eleştir, Ya eleştir, ya, güzel, buluyorum.
Ramazan Bey, sinirlenmeyin. Ramazan Bey, sakin, sükunete davet ediyorum sizi. Bir saniye çok özür dilerim.
Git ya Allah aşkına ya. Yorum yapın, yorum.
Necati Bey, Bir saniye çok özür dileyerek söylüyorum. Ee, sükunete davet ediyorum sizi.
Yorum ya.
Bu kadar sinirlenmenize gerek yok.
Tabii sinirlenirim canım.
Neden kendinizi bu kadar yerden yere vuruyorsunuz ki?
Mıy mıy mıy.
Hanımefendinin bir kere makyajı saçına uygun bir makyaj.
Ya ben makyajdan bahsetmiyorum ya.
böyle bakacaksınız.
Ben saça ya.
Olaya böyle bakacaksınız.
Makyaj eşim bakacak.
Gittiği yer diye değil. Anlatabiliyor muyum? Saçına göre makyaj yapılmış, makyajına göre saç yapılmış.
Makyajla saç uyumlu mu?
Evet.
Evde toplamış bu.
uyumlu.
Bu evde yapılmaz mı?
Kesinlikle uyumlu. Kesinlikle uyumlu.
Ya, Ben iki dakikada, Lütfen bir dakika ya.
Evde tabii ki de yapılabilir ama...
İki dakikada toplayacağım size kısa saçı.
Kadın kuaföre topla, evde toplamayı bilmemiş.
Al, al. Yaptığı hareket bu ya Allah aşkına ya.
evde, Ay, bizimkiler evde yapılıyor, bu yapılmıyor.
yani bu, eğer, Bu eğer burada toplanıyorsa tamam mı?
Eğer bu sana yakışıyorsa eğer güzeldir.
al.
Hayır, alakası yok.
İşte bak, işte, bak Gördün Ya bırak Allah aşkına ya.
Bu güzelse eğer. hayır, hayır, kabul etmiyorum ya.
Aynısı bak. İki dakikada.
Vay be, helal olsun.
Bak topladım yani.
Topladınız mı? Şimdi de kalp yapın, göreceğim. Evet, hadi bekliyorum.
Kalplik saçım olsa yapacağım.
Tamam, yapın.
Yapacağım.
Yapın.
Kalplik saçım olsa yapacağım. Bu saçını tam sen yap.
Hayatım.
Sen yapsana kuaförsen sen yap.
Hayır.
Siz iddia ettiniz yapacağınızı. Hayır, siz evde iddia ettiniz yapacağınızı. Ondan bahsediyorum ben.
Abi ben topladım mı yarım? Yarım topladım mı?
Aynısı oldu, aynısı.
Aynısı oldu tabii canım bak işte.
Aynısı. Seyirciler de görüyor, aynı. Vallahi harika bir konu.
Ferit, en çok sinirlendiğim yorumda, yorumda adaletli davranmıyor. Hakkıyla yap tamam diyeceğim. Hakkıyla yapar mısın?
Ben hakkıyla yaptığıma, veri, verdiğime inanıyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim ben? Bir dakika. Saadet Hanım, bir dakika. Saadet Hanım. Şimdi ne kadar yanlış bir hareket yapıyorsunuz.
Kuaför olmadığım halde yaptım.
Bana makyaja yorum yaparken yaptırmayacaksın.
Ben yapmadım. Direkt yaptım. Bak ben yorum yapmadım, direkt yaptım. Bak aramızda fark var.
Bu ne demek? Ne anla ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor?
Demek istiyor ki saçım bu kadar basit.
Sen Ramazan'ın saçına dedin ya beş dakikada toplarsın. Ben iki saniyede topladım bak. Al sana saç.
O saçı açın.
Açmayacağım.
İzin vermiyorum yorum yapmanıza. Saça ya- yorum yapamazsınız. Yorum yapamazsınız.
Evet tamam, toparlayalım artık lütfen. Var mı başka söylemek istediğiniz bir şeyler? Evet.
Ben bir makyaja iki kelime söyleyeyim. Ee, ben sadece orada kelebeği görüyorum. Kelebek dışında başka hiçbir şey görmüyorum. Sanki kreşe yeni başlamış ilkokul çocukları var ya, evde baya almışsın sürmüşsün, almışsın sürmüşsün, başka hiçbir şey yapmamışsın.
Şu an
Hiçbir şey ya. Bize sanattan bahsediyorsun ya. Yemin ediyorum seninle sanatın alakası yok.
Aldık yorumlarımızı artık, tamam. Artık toparladık ve puanlamaya geçiyoruz. Demet, yarın final günü. Finalden bir gün öncesindeyiz. Bugün kendi kuaförüne ve makyözüne kaç puan vermek istersin?
Ben e, bugün tam anlamıyla ilk defa makyajda da saçta da istediğim şeyi yakaladım. İnşallah bana da yakıştığını düşünüyorum. Yani taşıyabildiğimi umuyorum inşallah, görmüyorum ama ruhumdaki ve kafamdaki buydu. Ben beş üzerinden beş veriyorum ve teşekkür ediyorum tekrardan.
Çok teşekkür ederiz.
Demet kendi kuaförüne ve makyözüne beş puan vererek kuaförüm sensin diyor. Acaba sizler Ferit ve Can için kaç puan vermek istiyorsunuz? Lütfen önünüzdeki kartlara yazın.
Can yine şov makyajı yapmış.
Saç rezalet.
Saçına göre e, gayet iyiydi yani. İkisi e, tamamlamış kendini. Bence öyle.
Ben bayıldım yani.
Beş ver.
Beş.
Evet, puanlarımızı aldığımıza göre Demet seni de bekleme odasına alabilirim.
Modelimizden beş puan aldık. Biz bunu hak ettik. Ee, rakiplerimiz modelimizi eleştirdi. Saçımızı, makyajı ama görünen şu var ki en iyi makyajı ve saçı biz yaptık.
Ve son olarak ilk takımın modeli gelsin Seda. Ayna kapansın ve Seda kendine baksın.
Aynayı rica edebilir miyim?
Aynayı tabii ki hemen alabilirsin. Şöyle yanıma gel lütfen. Alabilirim. Seda, nasıl buldun kendini?
Evet. Ee, günümüzün trendi olarak örgüyü kullanarak çok beğendim.
Güzel bir örgü oldu diyorsun.
Evet, gerçekten, çünkü şu anda günümüzün trendi olarak örgü modelleri rövanşta olduğu için onu kullanarak çok mantıklı bir şey yaptığını düşünüyorum kuaförümün.
Hı hı.
Makyajım olarak da e, biz ortak karar olarak kalpte anlaşmıştık. Ve kalp kullanmasını da gerçekten beğendim.
Ee, kalpler birazcık e, sıcaktan erimiş sanırım. Ee, ama kötü durmuyor. Onu söyleyeyim ben şimdi, arkadaşlarım geleceklerdir üzerime zaten. Ee, bu göz kapağının üstü çok sıcak olur. O yüzden e, ben ruj kullandım gözün üzerinde. Birazcık erimiş. Tekrar bakar mısın? Ee, biraz eridiği için çok fazla belli olmuyor şu anda. Ama genel olarak